Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde sonunda Orhun hastaneye ulaşacak. Orhun hastanede yatarken Hira ise onun başında beklemeye devam edecek. Hatta Orhun uyurken Hira kendi kendine konuşmaya başlayacak. Sana bir şey olsaydı ben ne yapardım diyecek. Orhun ise o arada tam gözlerini açacak ve ben seni asla yarı yolda bırakmam diyecek. Hira ise bu sözler karşısında adeta ne yapacağını şaşıracak. Afife konusuna dönecek olursak da Afife her zamanki gibi Hira'nın moralini bozmaya devam edecek. Orhun'un başına gelen olaylardan dolayı içten içe aslında Hira'yı suçlamaya başlayacak. Ama bir yandan da bu olayın gerçek sorumlusunun kim olduğunu bir an önce bulunmasını isteyecek. Bu yüzden de Orhun'a hemen o kişileri bulman gerekiyor diyecek. Orhun ise Afife'ye şunları söyleyecek. Aliço'ya bunları yapan kişiyi kesinlikle bulacağım diyecek. Eda'nın gerçek yüzü artık ortaya çıksın. Orhun ve Hira'ya zarar vermeyi bıraksın. Eda'dan çok sıkıldık, ondan nefret ediyoruz diyenler videoyu beğensin. Eminim ki birçok seyircimiz Eda'dan nefret ediyor. Bu yüzden de Eda'nın bir an önce cezalandırılmasını istiyor. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce senarist gerçekten Eda'nın cezasını verecek mi? Bu konu hakkındaki yorumlarınızı bizlere iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.